Ya yine geçti hayvan beni ya. Devam devam. Pandaları sarın. Lan pandaları sarın.
Uzayda.
Aynen Nazlı, kim ne kadar kazanacak yarışına girdik.
<laughs>
Aynen Usar, havuzda toplanıyor paralar. Çok para gelince. Aynen Usar. Çok gelince bak ekran hiç boş kalıyor mu valla? Hiç boş kalmıyor.
Sürekli aslan geliyor.
Şuraya bak şuraya.
Dur kızım, aslan meselesini açma.
Şuraya bak şu pandaya, şu mağlubiyete bak ya.
Şimdi biri daha gidecek ormana yakalamaya.
Hayatımdaki en
Bir daha gelemeyecek.
200 tane daha panda yok mu? 200 tane daha. Yaman. Kaç kişi var yayında?
Aynen yetmiyor fırından gelen.
31.
Puh. 42 bin kişi.
عنده 42,000.
Ahmet güzel bir yere gidebilirsin ya, sıkıntı yok.
عنده 42,000 وما قالوا لنا
Hadi yayınımızı bir beğenelim mi?
10 bin kişi daha fazlayız. Niye telefonla oynuyorsunuz?
Yukarıda boyuna geçiyor.
Aa, ne yapacaksın? Nazlı ben yayını kapatınca sen de gideceksin mi?
10 dakika otursanız yeneceğiz lan.
Biz güçlüyüz. Biz güçlüyüz. Sizin gibi zayıf değiliz lan.
Oğlum seni zayıflatırım ya.
Hı? Ne yapacağım? Ben gidip zıbarınca sen de gidip zıbaracaksın mı?
Sonra gel panda
Yatacaksın mı?
Panda sadece.
Yok.
Çıkamadın yayından bir.
Ya da çiçek.
Hayır panda oğlum panda. Final gel.
Ya çiçek bir şey olmaz. Ben falan yok.
Oğlum çiçek bana
Dört tane diyor.
Yok lan.
Sen misin onu diyor.
Yok lan.
Sen kimsin ya?
Panda yeter.
Sen kim?
Bize de hadi ben de.
Nerenin köpeğisin ya?